Arkadaşlar, Hakan Yamışanız ve bugün sizlerle yepyeni bir Clash Royale seri değil de beyler, yani seri başlayacağız. Fakat şu an sizlere burada göstermek istediğim bir destan var böyle beyler. Ben bu desteden devam. Bu deste güzel bir deste beyler. Normalde şu deste de güzel bir deste. Şu 3 tane kullanmadığım destansım var hatta. Kullansam şunların yerini kullanırım da yani beyler, neden? Çünkü şunu basmıyorum beyler. Kötü bir kart dondurma. Yani neyse, biz oyunumuza geçelim. 2-3 oyun atarız. Hadi bakalım. Belki yeneceğiz. Karşıda güçlü yalnız. Adamı saldırmasını bekledim. Hadi bakalım, buna da karşı koy. Abi. Yok lan, oraya bomba patlayınca gider o. Bir şey yapamaz şey. Tamam. Abi şey. Biraz daha çok kötü ses geldi. İnşallah güzel kart çıkar bugün ama yani bunu kart açabileceğimi sanıyorum. Böyle büyük bir kart açılımı yapabileceğimi sanıyorum beyler. Ve buradan öyle birkaç sandık biriktireceğim ama onları açacağım beyler. İnşallah destansı çıkar. Amin. Allah kabul etsin diyoruz ve oyunumuza devam ediyoruz. Sonraki videomuz yeni söyleyeyim. Nasıl direkt. Sen kime saldıran? Cadıya saldıran ya şöyle. Ben şu an cadıya bir de şey koymayacağım çünkü beyler. Neden? O cadıya koysaydım cadı mahvedebilirdi. Bak şimdi bu buna abi koy. Hı. Onu onay aldı. Evet, şu an beyler eşit durumdayız. Fakat o benden biraz daha önde. Hadi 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 hadi. Al oraya, al oraya, al oraya, al al. Almaz lan. Neyse, başarı aldı. Beyler bu arada yeni güncellemeyle iskelet ordusu 3 şeyle artık geliyor. Ama inşallah adamın okları yoktur diyerek yola devam ediyoruz. Say cadısı vardı lan. Onu. Abi büyücüsü, abi Valkür büyücü falan filan derken kaybettik neredeyse ya. Hadi. Vur lan vur. Yeah.
Birinci denemede kazandık arkadaşlar. Bu arada beyler, benim nedir onu, güzel bir nedir şey destemi beğeniyorum şu an, beğenerek kullanıyorum. Fakat nasıl geldi derseniz ben beyler düştüm biraz. Normalde şey ben oynamadım. Başkası oynadı. Şöyle bir iksir toplayıcımızı koyalım. Geçen el koymayı unuttuk. Bak yeniliyorduk az daha. Ama adam direkt roket attı. Aa, o oraya def gelmiyor. Çok güzel oldu. Bizim için tabi. Adam için çok kötü bir şey oldu. Abi yanlış yere koyduk şey. Hemen minyon sürüsünü koymam lazım. Tam tahmin ettiğim gibi. Hayır abi, ölme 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 ölme. Öldü. Neyse abi, cadıya bu dezavantaj oldu. Yeah. Hadi lan. Tamam, ben şu an daha öndeyim. Ve daha önde gitmek üzereyim. Zaten daha önde gidiyorum. Nasıl gitmek üzere olacağım? Şuraya bir tane daha iskelet ordusu koyalım. Savaşsınlar. Abi Valkür koydu, dur. Abi onları engelleyecek bir kartım. Tek Pekka var abi. Onu da kullanmak istemem. Ama geriye de vuruyor. Oraya alsın o zaman ya. Çok çok da tınımda olmaz yani. Çünkü orada bir engelleyecek bir kartım yoktu beyler. Hadi lan, aldım alacağım. Az bir şey kaldı. Aldım alacağım neredeyse. Hadi lan. Savunmaya girişmeyeceğim. Aslında biraz savunma oldu gibi gibi de. Şunu şuraya koyalım da yerden şimdi iskelet başa gitmesin. Her an bir şey ama şarjım azalmış. Allah iyiliğini versin. Beyler bu arada şu konuya geçersek beyler, bazı ne desem, oha 6 istiyorlar artık iksir toplayıcı. Ona bak ben yeni güncellemeyle bunu fark etmemiştim. İyi oldu, yeni gördüm ya. Neyse, kim alıyor derseniz beyler tabii ki de ben alacağım. Neden? Çünkü o bomba oraya öyle bir hasar verecek ki. Ve ben de öyle bir... Abi nasıl? Dur lan. Yürü lan. Yürü lan, yürü yürü. Abi. Abi şu an bitebilirim ha. Ben ciddi söylüyorum, şuraya acil bir saldırı. Ben gider. Abi deviş geç çabuk. Abi ne yaptım ben? Prens prens prens.
Şu an boynumdan birkaç lokma geçiyor. Ve ben kazandım beyler. Yine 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 beyler yine. Beyler sesini kısacağım biraz. Şöyle. Beyler video kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş daha ya. O zaman taslandığımızı açalım. Ne ya? 2 dakikada hemen aldım. Video başa gidecek. Aman ben kazanacağım beyler, buna inanıyorum. Direkt şimdi bayağı yemesin bizim orayı. Aç gözlü. Beyler bu arada nedir? Şu konuda konuşmak istiyorum. Beyler nedir onun adı? Okullar açıldı. Bunu söylemek biraz güzel, bir yandan da kötü tabii beyler. Neden? Çünkü beyler ödevler çok, video çekemiyorum. Hatta hatırlarsanız bu zaten çektiğim tek video olabilir neredeyse, kanal tek tek. Tek ve son. Dı dı dı. Aha. Beyler o zaman videoyu durdurup hemen. Beyler devam ediyoruz. Adam beni çok kötü yendi. Bir 198 şey farkla. Neyse bir kupa aldım, o bana yeter. Üçlü daha kazanırsam alıyorum. Hadi bakalım. Şimdi abi hangisini? Bu arada bayağı düştüm. Ben söyleyeyim seyircilere. Hadi bakalım. Hadi ya. Çok şey yavaş. Abi aynası var adamın. Adamın yalnız aynası var. Ve ben aynayı hiç sevmiyorum. Ya abi ya çok kötü oldu. Abi bir de hiçbir yere zarar veremedim. Bu ne biçim bir şeydir ya. Adam benim 2 saatte uğraştığımı bir saniyede bir kuleyi aldı lan. Adam. Adam. Aha benim 3000 canı kaça iniyor. Abi şuna bak ya, şu rezilliğe bak. Bildiğin rezil olduk abi. Hadi lan. Abi koy. Koy lan PK'yı. PK koyulmuyor beyler. PK koyulmuyorsa bittik biz. Lan balonu niye koyuyorsun? Oha adamın onunu. Adamdaki desteğe gel.
Neyse abi iki tane daha kazanayım hadi. Oo, abi direkt fıçıyı atarım oraya. İksir toplayıcıyı şuraya koyarım. Abi iksir toplayıcı o kadar önemli değil ya. Abi niye ya, niye? Niye şey yaptınız lan, ama iskelet orasını düşürmüşler bak. Abi ya balon koydu. La sen kimsin la, sen cadı mısın? Sana ne oluyor oğlum? Sen kendini ne sanıyorsun? Aldı bir kuleme yalnız, ne sanıyor derken. Ne sanıyorsun o kadar dedik de aldı bir kuleye çaktırmadan. Çaktırmayın da aldı bir kuleyi yine. Hadi yine iyi. En azından bir kuleyi aldı abi. Ben bir kuleyi bile alamadım. Hadi lan vur lan bir tane. Aha da bu. Hadi bakalım kim yeniyor kim yeniliyor. %100 ben iki kule alacağım. %2 beyler. %2 değil aslında. %82. %2 ne lan, yanlış söyledim. O bu adam cadı dev taktiği yaptı ama aması ne? Aması maması yok bu işin. Aması yok bu işin. Ama yenildik. Ama dedim bak yine. Neyse beyler, yenilebiliriz ama yine. Neyimizi açıyoruz videomuzun sonunda. Ne açacağız? Taç sandığımı açacağız. Açmayalım mı ki? Hadi açıyorum. Açıyorum beyler. Ve 3 altın. 2 Tesla. Şövalye 7 tane. 32 tane oklar ve 5 tane domuz binicisi. Kullanıyorum beyler bunlardan ama şimdi fazla kullanmak istemiyorum. Ve son olarak da almayacağım. Ben şunu yükseltmek istiyorum nerede? Ve o zaman bir videomuzun da sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, artık kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve hoşçakalın. Bay bay.